Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dahua kayıt cihazlarında uygulama üzerinden şifreyi nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Bunun için öncelikle telefonumuzdaki D M S S uygulaması olması lazım. Yani daha doğrusu Dahua cihazların çalıştığı D M S S uygulaması telefonumuzda kayıtlı olup e, cihazımızın bilgileri ise bu uygulamada e, ekli olması lazım. Yani telefondan e, kayıt cihazımızı izleyebiliyor olmamız lazım. E, D M S S uygulamasını çalıştırıyorum bu bilgilerin olduğunu varsayarak. Açılan sayfada e, ekli cihazları görüyoruz. Ben sıradaki cihazımı e, şifresini değiştireceğim. A A A yazan cihazın e, şifresini değiştireceğim ve ekranın e, A A cihazının sağ tarafında yer alan üç noktayı tıklıyorum. Açılan sayfada aygıt detaylarını tıklıyorum. Yine açılan ekranda sağ üst tarafta kalem defter işareti gibi bir işaret var küçücük. Ona tıklıyorum. Aşağıda cihaz parolasını değiştir diye bu, e, bir bölüm var. E, tabii şifreyi değiştirmem için öncelikle eski şifreyi bilmem lazım. Şayet eski şifreyi bilmiyorsak şifre kısmının karşılığındaki küçük siyah noktaları tıklıyorum. Buradaki e, göz işareti var üzeri çizili olan. Ona tıkladığım zaman eski şifremi görüyorum. Eski şifremi öğrendikten sonra cihaz parolasını değiştire geliyorum. Burada yine açılan ekranda eski şifre e, yalan yazan alana eski şifremi yazıyorum. Örneğin şifrem e, deneme olsun. Deneme bir iki üç olduğunu varsayıyorum eski şifremin. Yeni şifre alanına giriyorum. Buraya bir iki üç dört beş altı A A yazıyorum. bir iki üç dört beş altı A A yazıyorum. Yine şifreyi onaylıyorum. Kaydet butonuna bastığım zaman şifremi değiştiriyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.